Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz vahiy. Evet. Vahiy nedir? Az bir anlatalım. Biz burada neyi konuşuyoruz? Hep böyle çok külli, çok genel konuları konuşuyoruz ya. Birden gidip de bir dini terime neden geldik? Aslında öyle değil. Vahiy de biz vahiy meselesinde külli olarak vahiy nedir? İşte ne zaman peygambere vahiy gelir? Yani detaylar değil de genel olarak vahiyden burada maksadımız gaybdan gelen ilahi mesajlar. Konumuz bu. Kur'an'da da üç anlamda kullanılmış vahiy kelimesi. Bir yerde arıya vahyettik deniliyor. Maksat içgüdüdür. Nahl suresi 7. ayette. Bir başka yerde Kasas suresi 68'de yanlış hatırlamıyorsam Musa'nın annesine vahyettik ki onu emzir ve eğer işte mecbur kalırsan, koruyamazsan da onu suya bırak. Onu bir beşikte, bir sandalda suya bırak. Şimdi Hazreti Musa'nın annesi peygamber miydi ki ona vahiy gelsin? Hayır. Burada da maksat nedir? İlham ettik. Öyle bir şeyi onun aklına, kalbine düşürdük, ilham ettik ki bir ilahi yönlendirmede bulunduk ki öyle yapsın. Yani vahiy sadece peygambere gelen vahiy değil. Tabii ki kelam iliminde peygamberlerden bahsederken, akaid meselelerinden, inanç meselelerinden bahsederken vahiy denildiğinde peygambere gelen mesajdır, peygamberlere özel bir şeydir. Ama onun Kur'an'da daha genel bir anlamı da var. Bahsettiğimiz gibi üç anlamda kullanılmış. Biz burada bugün yine o genel perspektiften, külli, bütünsel perspektiften, böyle kuş bakışı perspektifle vahiy meselesini ele alacağız. Vahiy nedir? İnsanoğlunun bilmediği gaybdan gelen bir kılavuzluğa ihtiyacı var mı, yok mu? Bunu ele alacağız. Şimdi birazcık böyle yine meseleyi böyle bütününden ele alarak gelelim. Şimdi Allahu Teala insanı yaratan, varlığı yaratan Allahu Teala yaratıcı. Zaten yaratıcıya inanmayanla şu an bizim işimiz yok. Çünkü biz bu programda ilahi dünya görüşünün temel dinamiklerini, temel payelerini, temel ilkelerini anlatıyoruz. İlahi dünya görüşüne göre Allahu Teala bütün varlığı yaratmış, doğru mu? Ve ne yapmış? Yönlendiriyor. Her şeyi yaratıyor ve yönlendiriyor. Şimdi Allahu Teala her şeyi nasıl yönlendiriyor? Allah'ın yönlendirmeleri çeşit çeşittir. Bir, Tekvini, yaratılışsal diyelim. Yani yaratılış olarak, fıtri olarak bir yönlendirmesi var yaratılışsal olarak. Fıtrat deyince sadece insan anlaşılıyor genelde de. Yani mesela Allahu Teala taşı nasıl yönlendiriyor? Taşa özelliğini, fonksiyonunu, bu kadar başka canlı cansız varlık içerisinde yerini ifa etmesi gerektiği rolü nasıl veriyor? Onu yaratılışına koyuyor. Yaratılış olarak öyledir. Su, suyun hayatımızda bütün canlıların, hatta cansızların varlığında çok fazla rolü var suyun. Ama suyu yönlendirmek, su ne yapacak, işte hangi noktada kaynayacak, nasıl akacak, bunları Allahu Teala suya nasıl öğretiyor, nasıl bildiriyor? Yaratılışsal suya öyle bir özellik vermiş Allahu Teala. Öyledir. Veya işte ne bileyim demirin, düşünün bitkiler, her bitki bir işe yarar, bir bitki bir başka bitkinin işine yarar. Ağaç vardır, ağacın üstünde yosun vardır, kuşlar vardır. Allahu Teala'nın birinci yönlendirmesi nedir? Yaratılışsal yönlendirmedir. Suya, ateşe, havaya her birine bir özellik vermiş, bir vazife vermiş. Her şeyi bir miktarda yaratmış. Kur'an'da da bu belirtiliyor. Ve yaratılışsal yönlendirmenin bir kısmı da içgüdülerdir, içgüdü. Yani bu da aslında yaratılışsaldır da ama apayrı bir şey olduğu için ayrıyeten yazmakta fayda var. Yani yaratıcı, yüce yaratıcı canlı olan, yani cansız böyle durağan değil de canlı olan, isteyerek hayvani seviyede dahi olsa iradeyle bir şey yapan, hareket eden canlılara da ne yapmış? İçgüdü vermiş. İçgüdüyle yönlendiriyor. Bal yapmasını Allahu Teala arıya nasıl öğretmiş? Ona bir içgüdü vermiş, yaratılışına bir şey koymuş. İneğe otlayıp süt vermesine, işte kartala gidip de av yakalayıp getirip yavrusuna vermesini, bu bildiğimiz canlı hayvanlara, çevremizdeki veya ormanlardaki hayvanlara da neyi ne yapması, nasıl yapması gerektiğini neyle öğretmiş? İçgüdüsüyle öğretmiş. Bu ikinci yönlendirme. Üçüncü ilahi yönlendirme ki her şeyi yönlendiriyor Allahu Teala, akli yönlendirmedir. Akli yönlendirme. Akli yönlendirme nedir? İnsana mahsus bir şeydir. Allahu Teala bize dünyaya geldiğimizde bizimle bir akıl göndermiş. Bize bir akıl vermiş. O akılla bizi yönlendiriyor. Apayrı bir mevzudur akıl. Uzun uzun konuşulması gereken ve aslında akıl anlaşılırsa çok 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 meselelerin de çözüldüğüne inanıyorum. Akıl ne kadar azametli bir şey, ne kadar apayrı bir şey. Özellikle ilahi marifte aklı anlamak birçok şeyi çözmek demektir.
Akli yönlendirme. O da insana mahsustur. Yani başka canlı veya cansız varlıklarda akıl bizim anladığımız anlamda her şeyi birbiriyle ilişkilendirebilen, yorum yapabilen, ilim, medeniyet, sanat, kültür üretebilen bir akıl başka canlı veya cansızlarda kesinlikle yoktur. Bu da akli yönlendirme. Dördüncü yönlendirme nedir? Vicdani ve ahlaki. Yani Allahu Teala aklın dışında bir başka yönlendirme aracı yine vermiş. Bir yönlendirme metodu yine var Allahu Teala'nın. O da nedir? Vicdani ve ahlaki. İnsanın aklı erer birçok şeylere. Mesela der ki, ben der ki şu benim olursa çok iyi olur. Akıl bunu der. Ama vicdan der ki ama onun da ona ihtiyacı var. Onu ondan alırsa mesela ölür. Faraza. Bu da çok önemli bir şey. Vicdan. Böyle kolay kolay sözle dinlemeyen, mesela bir yanlış yapmışsın, Allah korusun birini, hatta yanlışlıkla bile olsa çarpmışsın, Allah korusun ölmüş. <clears throat> Vicdan seni rahatsız ediyor. Diyorsun ki vicdanına, ya ben bilerek yapmadım bunu. Ama susmuyor bir türlü. Diyor ki daha dikkatli olabilirdin. Belki bir ömür seninle cedelleşiyor, susmuyor. Öyle aklı, öyle o kadar akıllı değil. Aslında öyle olmasının da tabii hikmeti var. O da bir yönlendirme tarzıdır. İnsanlar her şeyi aklıyla yapmaz. Birçok şeyi vicdanıyla yapar. İnsanlar birçok şeyi aklıyla yapmaktan kaçınmaz. Vicdanından dolayı yapmaktan kaçınır. Ahlaki ve vicdani yönlendirme. İşte beşincisi de ilham ve vahiy. İlhamı hızlı geçelim. Niye ilham oraya yazdık? Bazı büyük bilim adamları, hatta pozitif ilimlerdeki insanlar iddia etmişler. Ciddi sayıda alimler, bilim adamları bazı keşiflerini, vardıkları bazı hatta işte büyük teorileri falan ilhamla elde ettiklerini iddia etmişlerdir. Yani bir yazıyı okuyarak veyahut işte bir deney sonucu değil de bir ilhamla, nereden geldiğini kendilerinin de bilmediği bir şeyle keşfettiklerini iddia etmişlerdir. Veya hepimizde ilham hepimizde olabilir. Yani hiç ummadık yerde aklımıza çok böyle güzel bir şey gelebilir, güzel bir fikir gelebilir, güzel bir sanatın kaynağı olacak bir ilham <laughs> diyoruz ya mesela, gelebilir ki biz kökenini kendimiz de aslında bilmeye biliriz. Onun için ilhamı da oraya biz ne yaptık? Yamadık. Ama bizim asıl konumuz vahiydir. Dine inananlarla dine inanmayanlar arasındaki temel fark budur.
İnsan yaratıcıya akıl sahibi, irade sahibi, düzenleyici, yaratıcı bir varlık olduğuna inanırsa ne olur? İlahi olur, inançlı olur, teist olur. İnanmazsa ne olur? Ateist olur. Değil mi? Ondan sonra Allah'a, yüce yaratıcıya inanan herkes de vahye inanır mı? Yok. Vahye inananlar olur mesela dindar, peygamberlere inanıyordur. Dine inanan olur dindar bir kişiliği olmasa dahi. Eğer inanmazlarsa da ne diyoruz onlara? Deist diyoruz. Yani Tanrı'ya inandığı halde, yaratıcıya inandığı halde peygambere inanmayanlar. Peki tartışma nerede düğümleniyor? Tartışma şurada düğümleniyor. Bir kısım diyor ki insana hayatını idame ettirmek için aklı, ahlakı, vicdanı yeter. Bir kısım diyor ki hayır, yeterli değil. Vahye, peygamberlere ihtiyaç var. Vahye ve nübüvvete, peygamberlere ihtiyaç var. Peki peygamberlere ve vahye ihtiyaç nerededir? Vahye ihtiyaç. Neden gerçekten peygamber ve ilahi yönlendirme insan için gereklidir? Bunun üzerinde duralım. Ve konunun aslında ana çekirdeği de bu olması lazım. Yani soru şu. Allah-u Teala bizi yaratmış, içgüdülerimiz de var, değil mi? Yani hayvanlarda olan birçok içgüdü bizde de var. Yeme, ondan sonra cinsellik, öfkelenme, birçok içgüdü. İçgüdünün üstüne bir de akıl konulmuş. Aklın üstüne bir de ahlak, vicdan konulmuşken bunlar bize yetmiyor da bir de vahye mi ihtiyacımız var? Bu sorunun cevabını verelim. Bize göre evet, vahye ihtiyaç var. Vahye ihtiyacı da birkaç madde halinde yine sıralayalım. İnsanın evet aklı var. İnsanın evet vicdanı, ahlakı var. Ama bu akılla, bu vicdanla yürüteceği bilimsel faaliyetlerle her şeyi çözebilir mi? Çözemez. Mesela neyi çözemez? Suyu inceler, ateşi inceler ama evrenin varlık amacını çözebilir mi insan aklıyla veya vicdanıyla? Gaybdan gelen, bütün yaratılışın sahibi olan o büyük akıldan mesaj gelmeksizin insan kainatın ana kimliğini, ne idüğünü anlayabilir mi? Anlayamaz. Çünkü insan aklı sınırlıdır, yaşadığı çevre sınırlıdır, yapabileceği bilimsel faaliyet sınırlıdır, hatta yapabileceği felsefe de sınırlıdır. En genel şeyler inceleyen nedir? Felsefedir. Onun da eli, onun da aklı, onun da düşüncesi oraya varmaz. Kainatın ana kimliği nedir? Neden var?
Bundan öncesi nedir? Bundan sonrası ne olacaktır? Biz neden varız? Ha, felsefe evet bir takım şeyler, savlar ortaya atabilir ama kesinlikle bunlardan emin olamaz. Öyleyse vahye ihtiyacın birinci maddesinde ne yazıyoruz? Kainatın genel kimliğini, yani büyük soruları. Yani işte yağmur niye yağıyor, şimşek niye çakıyor, yok işte insan niye farz et üşür, niye yaşlanır, bunları çözebilir belki. Çözüyor. Hani vahiy sayesinde medeniyet bu noktaya gelmese bunları da çözebilir miydi? O da belli değil de faraza ki çözebilir. Ama kainatın genel kimliğini, asıl büyük sorularını insana itminan, insana huzur, insana yakin verecek şekilde açıklayamazdı. Ve açıklayamaz böyle bir şey. Böyle bir iddia bile olmaz yani. Şimdi pozitivizm zaten ne diyor? Modern çağda diyor ki bilimsel olan şey denenebilen şeydir. Mikroskop altına girebilen veya işte teleskopla görülebilen ve bir şekilde deneyim, insanın deneyebildiği, yani bizzat bilimsel olarak ispat edebildiği şeydir diyor. Peki denenebilir olmayan şeyler diyor ki bilimin sahası dışındadır. Evet. Peygamberlere vahye ihtiyacın birinci şeyi bu. Maddesi bu. İkincisi, yaratıcıyı tanıyamaz. İnsan kendi aklıyla yaratıcısını tam olarak tanıyamaz. Yani benim yaratıcım nasıl bir varlıktır? Fikirler belki yürütebilir. Yani der ki mesela yaratılan şeyler içerisinde güzellikler var, öyleyse güzeldir. Azametli şeyler var, öyleyse azametlidir. Ama doruk noktasında o peygamberlerin insanoğluna getirdiği, vahyin getirdiği seviyede cahile de, alime de, az anlayana da, çok anlayana da bir yaratıcı tasviri sunmak, kafasında herkesin huzur bulacağı bir Allah bilgisine ulaşması insanın vahiy olmaksızın mümkün değil. Ancak belki çok çok böyle felsefeyle uğraşan, çok böyle kafa yoran insanlar bir şeyler düşünebilir. Ama herkes de o seviyede gelemez. Halbuki insan, herkes insandır. Herkesin huzura ihtiyacı var. Herkesin yaratıcı hakkında bir fikire sahip olup tumanine, bir huzur hissetmesine ihtiyacı var. Huzur bulmaya, bir inanca ihtiyacı var. Bu peygamberler olmadan, vahiy olmadan kesinlikle mümkün değil. Üçüncüsü, insan vazifelerini yaratıcıya karşı vazifelerini bilemez. Bilemez. Eğer vahiy olmazsa.
Bir peygamber gelmezse, insana seni yaratan senden ne istiyor bunu anlatmazsa insan elbet ahlakıyla, vicdanıyla bir takım fikirler yürütebilir. Ama bundan emin olamaz. Yani bir yaratan vardır, bana ne ondan deyip geçebilir. Eğer bir vahiy yoksa, değil mi? Bir yaratan var ama bana ne ondan deyip o defteri tamamen kapatmaması için hiçbir sebep yok. Peygamber gelecek ki ona vazifelerini anlatacak. Yaratıcısına karşı, diğer yaratılanlara karşı vazifesini tanımlayacak. Dördüncüsü bağlayıcı sorumluluk. Yani insan aklıyla, vicdanıyla faraza ki Tanrı'yı bilse de, varlık aleminde fikirler yürütse de bu yürüttüğü fikirler, fikir yürüterek tanıdığı Tanrı'nın buna bir sorumluluk yüklemesi mümkün olmazdı. Dolayısıyla tanımlanmış dakik sorumluluk alması için insanoğlunun vazifesini içi rahat bir şekilde yasak bölgelerini, serbest bölgelerini, özgürlük sınırlarını bilmesi için vahye, yani her şeyi yaratan, insanı da yaratan Rabbinin onu yönlendirmesine ihtiyacı var. 5. Akıl, vicdan ve ahlakın temiz kalması. İnsanın aklı var evet, vicdanı var, ahlakı var. Ama inanın akıl bile belli sağlam temellere oturmadığında kendinden emin, akıl bile kirlenebiliyor. Vesveselere, hastalıklara, takıntılara maruz kalabiliyor. Akıldan daha önemlisi ahlak ve vicdan. Ahlak ve vicdanın bekçisidir vahiy. Peygamber Hazreti Resulullah bunu bir cümlesinde ne güzel ifade etmiş. Buyurmuş ki İnni bu'ithtu li utemmime mekarimel ahlak. Ben ahlakı, güzel ahlakı, ahlaki güzellikleri, vicdani güzellikleri tamamlamak için görevlendirildim. Yani aslında vahyin görevi var olan ahlakı, var olan vicdanı korumak. En önemli görevlerinden birisi. Tabii tek görevi budur dersek yanlış olur. Allah'ı tanıtır, kıyameti tanıtır ki zaten onlar sayesinde akıl, vicdan ve ahlak da ne yapar? Kemale ve üstün mertebelere erişir. Ha, bunlar genelde ferdi meselelerdi. Bir de sosyal yönü var. Topluma program. Bunu çok özetlemiş olduk aslında bu kelimeyle de. İnsanoğlu sosyal hayatı tek yaşamıyoruz ki, hepimiz toplumsal olarak. İnsanoğlu toplumsal bir varlıktır. Toplumsal olarak yaşıyoruz. İnsanoğlu hem kişisel hayatında bir programa ihtiyacı var. Düzgün bir yasakları olan, kuralları olan bir yaşama ihtiyacı var. Hem de sosyal hayatında bir programa, bir genel yönlendirmeye ve temel ilkelere ihtiyacı var. Bu temel ilkeler nedir? İsterseniz bunu da biraz irdeleyelim. Bu 6. madde çok önemli. Şimdi bu 6. maddeyi biraz daha irdelemek için tekrar tahtamızı silelim. Yani insanoğlu insan olarak eğer vahiy, ilahi yönlendirme olmasa hayatını üzerine kuracağı temel ilkelere sahip olmazdı. Şimdi denilebilir ki ya şu an günümüzde kardeşim zaten laiklik çoğu dünyada hakim ve dinden bağımsız bir sosyal hayat kurulmuş, dinden bağımsız bir siyasi anlayış kurulmuş denilebilir ama bu bir yanılgıdır çünkü bugün eğer mesela adalet, özgürlük, eşitlik bu tür temel prensipler eğer insanlığın ortak kabulü olarak yerine oturmuşsa bunların oturmasında, bunların kökünde dinlerin her şeyden çok etkisi var, rolü var. İnsanoğlu biri birini köleleştirmekten, biri birini sömürmekten, biri birine tasallut kurmaktan, biri birine zulmetmekten neden sakınsın? Dinler her ne kadar bugün işte deniliyor ki laik, seküler hayat var, dinlerden bağımsız ama din toplumun, insanların beynine, zihnine, ruhuna öyle nüfuz etmiş ki, öyle nüfuz ediyor ki bu temel değerleri artık insanlar genel kabul ve ön kabul gibi hiç üzerinde düşünmeden kabul etmeye başlıyorlar. Dinlerin bu temel değerleri, vahyin bu temel değerlerin oturmasında çok çok rolü vardır. Genel olarak insanlık medeniyetinin, toplumun rüştünde dinlerin çok çok etkisi, rolü olmuştur. En belirleyici hatta etkenler olmuştur. Yani düşünün, Hristiyanlıkta da dünyanın büyük dinleri olarak, İslam'da da <clears throat> hatta Doğu dinlerinde de en çok üzerinde durulan adeta dinin bütün çabası nedir? İnsanoğlunun bencillikten kurtulması, haksızlık yapmaması ve yaratılışın kaynağı olan büyük yüce yaratıcıya kalbiyle, gönlüyle yönelmesi, yaratılanlara da yaratana da sevgi beslemesi. İşte bunlar medeniyetin de temel öğeleridir aslında. Medeniyetin de bunlar nedir? Temel öğeleridir. Vahiy sayesinde toplumda adalet, toplumda birlikte yaşama kültürü ancak oturabiliyor. İnsanların, dinlerin gelişinden önce en büyük sorun neydi? Mesela İslam'dan önceki en büyük sorun neydi?
Bir kesimin bir kesime zulmetmesiydi. Bir şekilde bir erkeğin kadına zulmü ve varlıklıların gariban, zayıf kitlelere olan zulmü, kölelik müessesesi. Bakın mesela İslam gelmeden önce kölelik çok rayiçti. İslam'ın getirdiği anlayış insanların zihninde, kalbinde köleliğin tetikleyen o unsurları eritti ve kölelik İslam'ın gelişinden sonra hızlıca erimeye, yok olmaya yüz tuttu ve medeniyet iddiası olan Batı'dan çok çok daha önce İslam dünyasında kölelik yok olmaya ve ortadan kalkmaya yüz tutmuştu. Batı'da kölelik kitleseldi. Yani toprak sahipleri vardı, sayı olarak çok daha azdılar ama toprağı işleyen kitle adeta bir kurumsallaşmış bir kölelik olarak ailecek herkes çalışırdı. Kime? Toprak sahibine. Ne karşılığında? Karın tokluğu ve yaşamak karşılığında. Bu oturmuş bir sistemdi. Yine doğuda biliyorsunuz kast sistemi hala da yıkılmış değil. Yani kölelik bütün toplumu kuşatan unsurlardı. Konumuz bu değil ama bu işte bunların ortadan kalkması ve insanoğlunun kuşkusuz kabul edeceği temel prensipler vahiy ile insana talim edilmiştir. Her ne kadar onlar insanın zaten vicdanında, ahlakında var ama vicdanda olması, ahlakta insanın temel aklının vardığı kurallar arasında olması, insanın onlara sağlam bir şekilde asılması ve tutunmasına sebep olamıyor, görüyoruz nitekim. Dinler geldikten sonra da hatta <laughs> vahiy geldikten sonra da hatta görüyoruz ki zulüm yeryüzünden eksilmemiş. Elbet o da bir dengedir. Zulüm, kötülük olacak, iyilik ve adalet de olacak. Bunlar birbiriyle savaşacak ki bu dünyada insanlar imtihan olsunlar ve o çatışma sayesinde önemli bir mevzudur. Kötülük sayesinde iyilik diye bir şey, zulüm sayesinde adalet diye bir değer olacaktır. Bunların her biri ayrı ayrı konuşulması gereken konulardır tabii. İnsanoğluna, dikkat buyurun, İnsanoğluna hiçbir menfaati olmayan, bakın, ferdi veya toplumsal olarak hiçbir menfaati olmayan bir kaynaktan bir takım kurallar ve ilkeler lazım. Şahsına veya toplumuna ait hiçbir... Mesela dünyanın kurallarını Türkler belirleseler, değil mi? Türklerin işine gelecek şekilde belirleyebilirler.
Toplumun kurallarını, yasalarını ben belirlemek istesem benim işime geldiği şekilde belirlerim. Zenginler belirleseler zenginlerin işine geldiği şekilde belirlerler, değil mi? İnsanoğlu genelde böyledir. Bunun dışına çıkabilmesi kolay değil. Kolay değil. İnsanoğluna öyle bir yasa koyucu lazım ki onun hiçbir şekilde hiçbir menfaati olmasın. Hiçbir şeye ihtiyacı olmasın. Taraflılığı hiçbir şekilde olmasın. Şimdi mesela meclisler ülkeler için yasalar koyuyorlar, değil mi? O parti, hakim olan parti veya o vekiller işlerine ne geliyorsa onu yapıyorlar. Genellikle böyledir. İnsanoğluna temel, bütün insanlığa eşit olacak düzgün ilkeler, kurallar konulması için tarafsız bir merci, menfaati olmayan bir merci lazım. O da nedir? O da Allah Teala'dır ve vahiy yoluyla bunu ne yapmıştır? Gerçekleştirmiştir. Bakın mesela örnek verelim size. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın hukuk risalesinden söyleyeyim. O da sonuçta vahye dayalı bir şeydir yani İslam'ın mantığını ortaya koyduğu için. Böyle hakları sayarken geliyor mahkemedeki insanın hakkı, yani seni mahkemeye, hakime şikayet edene karşı senin hakkın nedir diyor. Eğer diyor o haklıysa şikayetinde senin yapman gereken şey onun davasının şahidi olmak. Senin aleyhine <laughs> açılan davada şahitlik etmek kendi aleyhine. Bu ilahi düşüncede ancak olabilir. Vahye dayalı düşüncede ancak olabilir. Yani düşünün, mahkemedesiniz. Sizden şikayetçi olan biri var. Siz kendi aleyhinize <laughs> şahitlik edeceksiniz. Allah-u Teala ne diyor Kur'an'da mesela? Diyor ki doğruyu söyleyin, doğru şahitlik yapın, hatta kendi aleyhinize olsa bile. Şimdi böyle adaleti, eşitliği, doğruluğu tahkim eden, temellerini sağlam bir zemine oturtan siyasi, toplumsal bir mantığı, bir ilkeler bütününü ancak vahiy ile oluşturmak mümkündür. Yoksa sürekli kitleler, sosyal tabakalar, baskın olanlar kendi menfaatlerine, kendi işlerine yarayan şeyleri koyarlar. Din gelir, vahiy gelir, sosyal adaletin gerektirdiği doğru ilkeleri belirler ve toplumda bir zavallı, bir gariban da bir şahın, bir padişahın karşısında ona istinad ederek hakkını ister. Bakın, ona istinad ederek hakkını ister. Bu ancak vahiy ile olur. Her yerde, toplumun her meselesinde, her sorununda da Böyle bir başvuru kaynağı, insan ötesi bir kaynaktan gelen vahiy bir başvuru kaynağı olarak sürekli lazımdır, sürekli gereklidir diyoruz. Ve bugün de programımızı burada bitirmiş oluyoruz. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.